Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. İki renk kullandım. Oyamızın önce beyaz kısmını, daha sonra da renkli kısmını yapıp oyamızı bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi oyamıza başlayalım. Ben de sizlerle beraber sıfırdan başlayacağım. Tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip tığ battığımızı yapalım. Daha sonra ipimizi alalım. Bir zincir çekelim. Tığ battıya ipimizi sabitleyelim. Bir zincir çekip örümcek yapalım. İki tane üst alalım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıp 1, 2, 2, 2 örelim. 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Bir üst alalım. Araya batıp önce 1, sonra 2, 2 örelim. Bu şekilde bir yuvamız olsun. 1, 2 tane zincir çekelim. Bir üst alalım. Yuvamızın içine batıp 2, 2 örelim. 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Araya batıp kirpik yapalım. Bir üst alalım. Yuvamızın içine batıp 2, 2 örelim. 4 zincir çekelim. Araya batıp kirpik yapalım. Bir üst alalım. Yuvamızın içine batalım. 2, 2 örelim. 4 zincir çekelim. Araya batıp kirpik yapalım. Bir üst alalım. Yuvamızın içine batıp 2, 2 örelim. 4 zincir çekelim. Araya batıp kirpik yapalım. 1, 2, 3, 4 tane bu şekilde kirpiğimiz olsun. Daha sonra buraya 3 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3. Direğimize geçiyoruz sık iğne ile. Buraya da 7 tane sık iğne yapıp aşağıya inelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bulunduğumuz tığ battının içine batıp örelim. Bu şekilde birinci sıramızı yapacağız. Örümcek yapalım. 2 tane üst alalım. 1, 2, 3, 4. tığ battıya batıp 1, 2, 2, 2 örelim. 4 zincir çekip bir üst alalım. Direğin arasına batıp 1, 2, 2 örelim. 2 zincir çekip bir üstü alıp yuvamıza batalım. 2, 2 örelim. 4 zincir çekiyoruz. Araya batıp kirpik yapıyoruz. Bir üst alıyoruz. Yuvanın içine batıp 2, 2 örüyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Araya batıp ikinci kirpiğimizi yapıyoruz. Bir üst alıp yuvanın içine batıyoruz. 2, 2 örüyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Araya batıp üçüncü kirpiğimizi yapıyoruz. Bir üst alıp yuvanın içine batıp 2, 2 örüyoruz. 4 zincir çekelim. Araya batıp dördüncü kirpiğimizi yapıp 3 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3. Dördüncüyü direğin arasına geçip tamamlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yapıp bulunduğumuz tığ battının içine batıp örüyoruz. Örümcek yapalım. 2 tane üst alalım. Dördüncü tığ battının içine batıp önce 1, 2, 2, 2 örelim. 4 zincir çekiyoruz. Bir üst alıp direğin arasına batıp 1, 2, 2 örüp bu şekilde yuva oluşturuyoruz. 2 zincir çekip bir üst alıyoruz. Yuvanın içine batıp 2, 2 örüyoruz. 4 zincir çekiyoruz. Araya batıp kirpik yapıyoruz. Bir üst alıp yuvaya batıp 2, 2 örüyoruz.
4 zincir çekelim. İkinci kirpiğimizi yapalım. Bir üstü alıp yuvanın içine batıp 2 2 örelim. 4 zincir çekip araya batıp üçüncü kirpiğimizi yapalım. Bir üstü alalım, yuvanın içine batıp 2 2 örüp 4 zincir çekelim ve dördüncü kirpiğimizi yapalım. 3 tane sık iğne yapalım. Direğimize sık iğne ile geçiş yapıyoruz. Buraya da 7 tane tekrar sık iğne yapalım. 2 3 4 5 6 7. 8.'yi bulunduğumuz tığ battıya batarak tamamlıyoruz ve örümcek yapıp benim gösterdiğim şekilde birinci sırayı tamamlayın arkadaşlar. Ben burada ipimi kestim. Hemen yakacağım. Göstereyim. Birinci sıramız bu şekilde olacak. Şimdi diğer ipimizi alalım. Bir zincir çekelim. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada yuva oluşturmuştuk. Oraya batıp ipimizi sabitleyelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Aynı yere batıp örelim. Tekrar 5 zincir çekip aynı yere batıp örelim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıp örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Aynı yere batıp örelim. Bu şekilde 4 tane kirpiğimiz olacak. 6 tane zincir çekelim. Diğer çiçeğimizin yuvasına geçiyoruz sık iğne ile.
5 zincir çekip aynı yere batıyoruz. Tekrar 5 zincir çekip aynı yere batıyoruz. 4 tane kirpik yapıyoruz. 5 zincir çekerek. Dördüncü kirpiğimi yaptım. 6 zincir çekip diğer çiçeğimizin yuvasına geçip örüyorum. 5 zincir çekiyoruz. Aynı yere batıyoruz. 5 zincir çekip tekrar aynı yere batıp ikinci kirpiğimi yaptım. 5 zincir çekip aynı yere batıp üçüncü kirpiğimi yaptım. 5 zincir çekip dördüncü kirpiğimi yaptım. Ve sizler tekrar 6 zincir çekip diğer çiçeğin yuvasına geçip ikinci sırayı da gösterdiğim şekilde devam edin. Ben burada hemen ipimi kestim ve yakıyorum. Örneğimi de düzelteceğim. Şu şekilde düzeltiyorum. Evet. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Arkadan da görünüm böyle. Zincirleri arkaya alıyoruz. Önde de bu şekilde oluyor örneğimiz. Beraber sizlerle yaptığımız bu arkadaşlar. Daha önce yapıp hazırladığımda böyle oluyor. Örneğimizin ütüsüz hali bu şekilde. Yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.